Türk Silahlı Kuvvetleri sınırlarımızı korumak için canla başla mücadele vermeye devam ediyor. Türkiye, yeni operasyon için hazırlıklarını ve planlarını hala açıklamadı. Suriye Milli Ordusu'ndan bir yetkili ise Türkiye'nin planları hakkında konuşmamaları gerektiğini, bu konuda Türkiye'den talimat geldiğini söyledi. Türkiye'nin terör örgütü P K K, P Y D, Y P G, S D G'ye düzenlediği Pençe Kılıç hava harekatından sonra başlatacağını ilan ettiği kara operasyonu gündemde kalmaya devam ediyor. Uluslararası medya kuruluşları da her gün çeşitli haberler yayımlıyor. Son olarak Ankara'nın Rusya ile Amerika'ya süre verdiği ve terör örgütünün Tel Rıfat, Münbiç ve Aynel Arap'tan çıkarılmasını istediği kaydedildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin olası harekatı öncesi Suriye'deki son durumu Türkiye, Amerika, Rusya, İran, Esed rejimi ve terör örgütü S D G çerçevesinde değerlendiren Associated Press haber ajansı çıkarlar ve çatışmaları ele aldı. Örgütün Moskova ve Washington'a çağrılar yaparak Ankara'nın durdurulmasını istediği kaydedilen haberde, Türkiye'nin nihai amacının terörden temizlenecek bölgelere Suriyeli mültecileri yerleştirmek olduğu ifade edildi. Analizde, Amerika'nın bölgedeki planlarında bir değişiklik olmadığı ve örgüte verilen desteğin süreceği belirtilerek Biden yönetiminin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin olası operasyonuna karşı çıktığı hatırlatıldı. Esed rejimi gibi Rusya'nın da Türk Silahlı Kuvvetleri operasyonlarına sıcak bakmadığı aktarılan haberde, Tahran yönetiminin de harekatlara şiddetli karşı olduğu eski söylemlere dayandırılarak ifade edildi. Associated Press'e konuşan Suriye Milli Ordusu'ndan bir yetkili ise, Türkiye'nin kendilerinden yeni harekata dair planlarla ilgili konuşmamaları talimatı verdiğini söyledi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'nin kuzeyine düzenlediği hava harekatı ile ilgili El Cezire'ye konuşan Türk yetkililer, kara harekatı içinde Amerika ve Rusya ile temaslarda bulunulduğunu belirtti. Yetkililer, Amerika ve Rusya'ya süre konusunu ilettiklerini söyleyerek, S D G ve Y P G'ye Menbiç, Tel Rıfat ve Aynel Arap'tan çekilmeleri için süre verildi. Süreyi uzatmayacağız. S D G, Y P G oradan çekilmezse kara harekatı başlayacak ifadelerini kullandı.
El Cezire'nin haberine göre Türk yetkililer, Rusya'nın Ukrayna konusunda şartlar sunduğunu, şartların kabul edilmesi halinde Türk Silahlı Kuvvetlerin Tel Rıfat ve Ayn el Arap bölgelerine girişini kolaylaştıracağını belirtti. Rusya, Ukrayna ile ilgili şartlarını belirledi ve Türk tarafına iletti. Bunun karşılığında Rusya, Türkiye'ye Suriye'nin kuzeyinde siyasi ve askeri tavizler vermeyi kabul etti. Özellikle Y P G S D G teröristlerinin yer aldığı Ayn el Arap ve Halep kırsalındaki Tel Rıfat bölgelerindeki engeller kaldırılacak, Türk askerinin harekatı kolaylaştırılacak. Haberde, Amerikalı yetkililerin Türkiye'ye terör örgütü Suriye Demokratik Güçlerinin yeniden yapılandırılmasını, Menbiç, Tel Rıfat ve Ayn el Arap'ın yönetiminde Arap unsuruna daha fazla rol verilmesini önerdiği aktarıldı. Kaynaklara göre Türkiye bu öneriye sıcak bakmadı. Türkiye'nin bu yöndeki hazırlıkları devam ederken konu dünya kamuoyunun da gündeminde. Özellikle bölge ülkeleri Türkiye'nin operasyon hazırlıklarını yakından takip ediyor. Bu kapsamda İsrail gazetesinden emekli asker Zivi Bar bir yazı kaleme aldı. Türkiye'nin son dönemde diplomatik adımlarını yorumlayan Bar, Suriye operasyonunun kaçınılmaz olduğunu ve Türkiye'nin önüne kimsenin engel koyamayacağını belirtti. Rusya'nın Suriye karşısında Ukrayna Savaşı, Finlandiya ve İsveç'in NATO üyelikleri süreci nedeniyle elinin zayıfladığını belirten Bar, Amerikan yönetiminde de benzer bir durumun yaşandığının altını çizdi. Bar yazısında, Erdoğan Suriye'ye operasyona karar verirse Rusya'nın yoluna çıkıp çıkmayacağı şüpheli. Daha karmaşık ikilem Amerika'nınki olacaktır. Biden, Türkiye'ye yeni F on altı uçaklarının satışı için en hevesli lobici haline geldi ifadelerini kullandı. Türkiye'nin yaklaşık altı yıl önce hayata geçirdiği terörü kaynağından yok etme stratejisiyle sınırların önemli bir bölümü güvence altına alınmıştı. Geriye kalan sınır bölgelerinin güvenliği için icra edilen Barış Pınarı Harekatı sonrası on yedi Ekim iki bin on dokuz tarihinde Amerika Birleşik Devletleri ile Ankara Mutabakatı, yirmi iki Ekim iki bin on dokuz tarihinde de Rusya ile Soçi Mutabakatı imzalandı. Ankara Mutabakatı'na göre P K K S D G Türkiye-Suriye sınırında otuz kilometre derinlikte geriye çekilerek ağır silahlar toplanacak ve muharip mevziler kullanılamaz hale getirilecekti. Soçi Mutabakatı'na göre ise Menbiç ve Tel Rıfat terör örgütünden tamamen arındırılacak. P K K S D G unsurları ve silahları Türkiye-Suriye sınırından itibaren otuz kilometrenin dışına çıkarılacaktı.
Bugün geldiğimiz noktada ne Amerika ne de Rusya mutabakatların gereği üzerine verdikleri taahhütleri yerine getirmedi. Tel Rıfat başta olmak üzere Suriye'nin kuzeyine yönelik harekatın aslında iki bin yirmi bir yılı sonbaharında gerçekleştirilmesi bekleniyordu. Ancak Rusya ile yapılan müzakereler sonuçsuz kalınca operasyonda sürünmecede kaldı. Normal şartlar altında Rusların Soçi'de verdikleri sözün arkasında durup Tel Rıfat ve Menbiç'i terörist unsurlardan temizlemesi gerekiyordu. Ayrıca Ruslarla daha önceden Bahar Kalkanı Harekatı sonrası varılan anlaşma gereği stratejik konumdaki M dört karayolunun kuzeyinde ve güneyinde altışar kilometre derinliğinde bir güvenli koridor tesis edilecekti. Bu madde de maalesef uygulamaya konulmadı. Daha önceden yapılması planlanan sınır ötesi operasyonunun çerçevesinin önemli ölçüde netleştirildiğini söyleyebiliriz. Ancak istihbarat birimleri ve güvenlik güçlerinin oluşan yeni duruma göre güncelledikleri saha analizlerine istinaden muhtemelen son rötuşlar yapılıyordur. Bahar Kalkanı, Zeytin Dalı ve Fırat Kalkanı bölgelerinin tam ortasında kalan ve adeta bir terör yuvasına dönüşen Tel Rıfat'ın temizlenmesine öncelik verilebilir. Zira İdlib'e, Mare'ye, Azez'e, Cerablus'a ve Afrin'e yönelik saldırıların merkezi Tel Rıfat oldu. Bu saldırılarda Türk güvenlik güçleri, Suriye Milli Ordusu ve yerel halktan şehitler verildi. İkinci olarak da Soçi Anlaşması'na göre terörden arındırılması gereken lakin gereği yapılmayan Münbiç ön plana çıkıyor. Stratejik önemdeki M dört karayolunun merkezinde yer alan Ayn İsa kasabasının kontrolü de oldukça önemli. Bu yerleşim birimlerinin terör örgütünden temizlenip gerçek sahiplerine teslim edilmesinden sonra sıra sınırdan itibaren otuz kilometre derinliğindeki güvenli bölgenin tamamlanmasına geliyor. Önce Ayn el Arap yani Kobani, sonrasında da Kamışlı. Irak ordusu planladığı üzere Sincar bölgesinin kontrolünü tam manasıyla sağlarsa eğer, terör örgütünün Karaçok Dağı üzerinden Haseke'ye geçişi de önlenmiş olacak. Böylece güvenli alanla birlikte Kamışlı daha rahat kontrol altında tutulabilecek. Bu arada Kamışlı'da Türkiye sınırına doğru çok sayıda terör tüneli olduğu biliniyor. Güvenli bölgenin etkin hale getirilmesiyle bu tüneller de kolaylıkla imha edilecektir. Olası operasyonun en önemli nedenlerinden biri de Suriyeli göçmenlerin ülkelerine gönül rahatlığıyla onurlu ve güvenli bir şekilde geri dönmelerini sağlayacak altyapı oluşturmak. Bu proje Avrupa'nın da rahat nefes almasını sağlayacak. Lakin hala P K K S D G'ye destek vermekten geri durulmuyor. Suriye operasyonunu endişeyle karşıladıklarını belirtiyorlar.